Hindistan'daki son günümüzde Delhi'de bir sabaha uyandık. Bakalım dışarısı nasıl? Evet, sabahın erken bir saati olmasına rağmen kentin gürültüsü başlamış durumda. Delhi başkent. Son derece kalabalık bir kent. Biz bu e, kentin Nizamettin Han denilen özel bir bölgesinde bulunuyoruz. Burası yaşama standartlarının yüksek olduğu ve rezidansların yer aldığı bir bölge. Buna rağmen e, gürültü, araba korna sesi vesaire olağanüstü. Sincaplar burada da var. Ba- e, evin bahçesinde, bahçe kapısında size göstermeye çalışayım diyeceğim ama kaçtı bile. Çok hızlı arkadaşlar sincaplar. Şu gördükleriniz mango ağaçları ve Hindistan'da hemen her yerde e, rastlanabilecek bir şey. Özellikle Kuzeybatı Hindistan'da bizim bulunduğumuz bölgenin iklimine çok uygun ağaçlar. Bahçelerde dolu mango var. Ve e, mango yapraklarını da aynı zamanda tanrılarına, Hindu tanrılarına bir sunu olarak ipe dizip çiçeklerle beraber tapınaklara bırakıyor Hindular. Mango onların hayatında önemli yer tutuyor. E, çiçekler, çiçeğe meraklı bir ev sahibimiz var. Burada beyaz begonvil sık rastlanan bir şey. Begonvil de çok seviyor e, bu iklimi. Bakalım başka neler var sabah bahçemizde. Ben de ilk kez çıktım. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Güvercinler, kumrular ötüyor. Güzel bir bahçe boyunca ilerliyoruz. Çiçekler vesaire vesaire vesaire. Birazdan kahvaltı edeceğiz. Ah, Ganesha. Namaste Ganesha. Fillerimiz. Şurada gördüğünüz iki filin arasında duran toprak kap. İçinde su var ve o suyun içerisine de sık aralıklarla tazelenen gül yaprakları ve çiçekler bırakılıyor. Bu da yine tanrıları kutsamak için. Şurada gördüğünüz çiçek yaprakları yine öyle. E, Hindular bu ritüele çok önem veriyorlar ve nerede olursanız olun bu içi su ve çiçek yaprağı dolu e, şeyleri bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Şaşırmayın. Bakın burada da mekanın girişinde var gene. Evet, işte Delhi'de güzel bir günü başlatıyoruz. Burada yine bir Ganesha var. Buradaki mango ağacı iyice büyümüş.
Mango çok sevilerek tüketilen, suyu da içilen bir meyve burada. Yani bizim ülkemizde öyle değil. Tropik bir meyve olarak kabul ediliyor ve herkesin sevdiği, ulaşabildiği bir şey de değil. Zaten burada o tropik meyveler falan çok ucuz. Herkes faydalanabiliyor. En yoksulundan en zenginine <laughs> kadar herkes. Namaste Delhi.